Sizlerden gelen yorumlar çok değerli. Hocam yazın nasıl program yapılır? Hem dinlenmek istiyoruz hem de genel tekrar yapmak istiyoruz, kitap okumak istiyoruz, yaz tatilimizi verimli geçirmek istiyoruz diyenler var. Hem de yok hocam ben zaten yatacağım, programa gerek yok ama yine yatmak bile programlı olunca, eğlenmek bile, gezmek bile programlı olunca daha güzel oluyor. O yüzden bize yaz tatili için nasıl program yapabileceğimizi gösterir misiniz diye birçok arkadaşımız yorum atmış. Bizler de sizlerin yorumlarınızı tek tek okuyoruz. O yüzden dedik ki gelin sizlere yaz tatili nasıl program yapılır bunu gösterelim. Birincisi arkadaşlar, öncelikle sizi tanımamız gerekiyor. Yani öncelikle siz kendinizi tanımanız gerekiyor. Çünkü her program kişiseldir. Herkes için tek program yoktur. Yani arkadaşlar program budur. Sabah bunu çöz, öğleden sonra gez, akşam bisiklete bin, gece dokuza yat. Böyle bir şey olmaz. Bir tane program olmaz. Dolayısıyla YouTube'da, genel ağda, internette böyle çalışma programı diye bir şey gördüğünüzde eğer size uymazsa şaşırmayın. Çünkü her program kişiseldir, özgündür. Herkes için tek bir program yoktur. Herkes kendine özgü, kendine göre bir program yapar. Dolayısıyla arkadaşlar program budur diyenlere inanmayacağız. Birincisi öncelikle kendimizi tanıyacağız. Yazın sadece boş boş yatacak mıyız diye, yoksa yazın tabii ki dinlenip gezeceğim ama verimli bir tatil istiyorum. Yani yazın gezip dinlendikten sonra ardından da böyle yeni sınıfıma bomboş başlamak istemiyorum diyorsanız tarafınızı iyi belirlemeniz lazım. Eğer bu taraftaysanız zaten plan yapmanıza gerek yok. Yat, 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 yat. Ama yazın hem gezeceğim, hem dinleneceğim, hem eğleneceğim, hem enerji depolayacağım ama aynı zamanda yeni seneme de güzel bir şekilde başlamak istiyorum diyorsanız programı şimdi size göstereceğiz. İkincisi hedefiniz önemli. Yani tatiliniz bittiğinde, Haziran bitti zaten, Temmuz ayı gelecek, ardından Ağustos ayı ve sonrası Eylül'de okullar açılacak. Tatil bittiğinde neyi hedefliyoruz? Vay be, üç ay vın diye geçti gitti mi demek istiyoruz, yoksa oh be hem dinlendim, enerjimi depoladım, hem de yeni seneye hazırım mı demek istiyoruz? Burası önemli. Aynı zamanda şuna da inanmamız lazım. Hangisi doğru? Tatilde asla ders çalışılmaz. Aman aman sakın sakın mu doğru? Yoksa tatilde en çok tatil yapılır. Adı üzerinde tatil zaten. Ama yeni seneye de hazırlıkta yapılabilir mi? İşte bunları iyi bilmemiz lazım. Bunu bildikten sonra arkadaşlar, yani biz eğer hem tatil yapmak istiyorum hem de yeni sene hazırlık yapmak istiyorum diyorsak burada örnek programı şöyle yapabiliriz. Mesela diyelim ki günleri yazdık. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe. Bunun için hatırlarsanız bir önceki videomuzda sizlere ajanda tutmanızı önermiştik. Ajanda tutmak çok keyiflidir. Böyle bir ajandanızın olması, yaptıklarınızı, yapacaklarınızı yazmanız sizin çalışma veriminizi artırır. Ama diyelim ki örnek bir program yaptık pazartesi. Pazartesi arkadaşlarınızla buluşmayı planlıyorsunuz. Ya da buluştuktan sonra da yazabilirsiniz. Bugün arkadaşlarla buluştum, bisiklete bindim diye de yazabilirsiniz. Sonrasında geçen pazartesi arkadaşlarımla buluşmuştum, bisiklete binmiştim. O zaman bu pazartesi yine buna benzer bir şey yaparım diye gelecek haftanın programını hazırlarken geçmişten faydalanabilirsiniz. Şimdi pazartesi arkadaşlarla buluşma, bisiklete binme, yirmi dakikada kitap okumak. Dikkat etseniz üç şeyin çoğunluğu hep tatille alakalı. Kitap okuma da var ama bisiklete binmek, arkadaşlarla buluşmak daha üstte.
Salı günü spora git. Spor yapmamız gerekiyor demiştik yazın. Resim boyama yap, böyle bir şey yazabilirsiniz. Veya başka kendi hobileriniz varsa puzzle yapmak ya da işte başka şeyler, bunları da yazabilirsiniz. yirmi dakika tekrar yap. O tekrar nasıl olacak? Onu da birazdan göstereceğim. Çarşamba günü işte X filmini izle. Beğendiğiniz bir film vardır, beğendiğiniz bir dizi vardır, bilmiyorum. Onu izle. Sokak hayvanlarına su ver. Şu anda havalar çok sıcak arkadaşlar. Dolayısıyla sokak hayvanlarına su verdiğinizde gerçekten onlar çok seviniyorlar. Bizler bu tarz şeyler yapan öğrencilerimizi tebrik ediyoruz. yirmi beş dakika tonguç izle. Biliyorsunuz bizim her sınıf için süper kamplarımız var. Sizin de yeni sınıfınıza geçerken harika kamplarımız olacağını biliyorsunuz. yedi Temmuz'da başlıyor. Şimdi buna benzer şekilde yapacaklarınızı yazdığınızda veyahut da yaptıklarınızı yazdığınızda emin olun yavaş yavaş program oluşuyor. Programda şuna dikkat edin. Eğlenceli kısımları, yani arkadaşlarla buluşmak, bisiklete binmek, spora gitmek, resim boyama yapmak, film izlemek, sokak hayvanlarına su vermek gibi şeyleri farklı bir renkle yazın. Böyle ders çalışmaya benzeyen, yani tatilinizi aynı zamanda verimli geçirmenizi sağlayacak şeyleri farklı bir renkle yazın. yirmi dakika kitap okumak, işte yirmi dakika tekrar yapmak ya da yirmi beş dakika tonguç izlemek gibi. Bir gün içerisinde bu kadarcık çalışma da zaten sizi hiçbir şekilde yormaz. Şu da önemli. Eğer programınıza uyarsanız, mesela bunları yazdınız, tamam mı? Ben bunları bunları yapacağım dediniz. Ardından arkadaşlarla buluştunuz. Tamam, çok güzel geçti, eğlendiniz. Bisiklete bindiniz. Yarım saat, bir saat, iki saat bilmiyorum artık. Bulunduğunuz yere bağlı. Ve yirmi dakika kitap okuma görevinizi yaptınız. O zaman diye tikinizi atabilirsiniz. Niye? Görevinizi yaptınız. İşte bu görevleri tamamladığınız zaman ödül vermeyi unutmayın. Nasıl ödül? Güzel bir yemek yiyebilirsiniz. Sağlıklı olması tabii iyi. Veyahut da bisiklete binme sürenizi artırabilirsiniz. Veyahut da online oyunlarla alakalı aileniz hani ya çok oynuyorsun diyorsa, anne baba bak ben güzel bir program yaptım. Arkadaşlarımla buluşmamı yazdım, bisiklete binmeyi yazdım, kitap okumamı da yazdım. Salı günü, çarşamba günü, perşembe günü her gün ne yapacağım belli. Dolayısıyla artık ben bugün online oynamayı hak ettim. Bir saatte oyun oynamak istiyorum diyebilirsiniz. Bu tarz ödüller verebilirsiniz. Peki hocam tamam. Arkadaşlarla buluşma, bisiklete binme, spora gitme, resim boyama yapma, bunların hepsini yazdık planımıza. Fakat bu tekrarları nasıl yapacağız? Tonguç izlemeden kastınız nedir? Arkadaşlar yeni sınıfımıza geçerken sizlere çok güzel bir haberimiz var. dörtten beşe yaz kampımız yedi Temmuz'da sizleri bekliyor arkadaşlar. dördüncü sınıfı bitiriyoruz ve yepyeni sınıfımıza beşinci sınıfa geçiyoruz. Ve yaz tatilinde az önce bahsettiğim on beş dakikalık yirmi dakikalık o mintoş çalışmaları bu güzel kampta güzel güzel yapabiliriz. Ve kampımızda arkadaşlar dörtten beşe hazırlık setini kullanacağız. Setimizin arkasına beşinci sınıf yol haritamızı da yaptık. Burada işte okula dönüş, ara tatil, yarı yıl tatilleri, birinci dönem, ikinci dönem her birini sizler için planladık. Ve bu setin içerisinde dörtten beşe yaz tatili kitabımız var. Bu kitap gerçekten kampa ismini veren çok mintoş, güzel bir kitap. Burada günde on beş yirmi dakika sorular çözerek yeni sınıfımıza hazırlık yapmış oluyoruz. Ama bu setin içerisinde aynı zamanda sıfırdan beşe sözel ve sayısal kitapları var. Bu kitapları hem yaz tatilinde kullanacağız hem de yeni sınıfımızda bizim başucu kitaplarımız olacak. Tüm konuları bu kitaptan çok güzel bir şekilde öğreneceğiz. dörtten beşe hazırlık setimizle birlikte dörtten beşe yaz kampında yedi Temmuz'da görüşmek üzere. Hepinize şimdiden iyi tatiller. Görüşmek üzere arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyoruz.